Sevgili izleyiciler, Ufuk Tepegücü Can Dostlar takımlarının karşılaşmasını biraz geç de olsa yayına başladık. Ufuk Tepegücü atağını izliyoruz şimdi. Savunmada hazırlık pasları yapıyorlar. Fatih uzun oynadı. Efe topla buluşamadı. Tek toplar. Orada Şükrü'nün müdahalesi.
Abi sadece bir direği alın, geriyi bana bırak.
Köşe vuruşuyla oyun başlayacak dedi hakem. Bir orta. Kalecide kalıyor top. Kaleci hemen eliyle başlattı. Hatalı bir pas. Bir vuruş kaleye, out'a çıkıyor top.
Abi hareketlen orada abi.
Şükrü Topçu alamadı topu. Kaleye vuracak. Üstten dışarı çıktı top, out. Kaleci kale vuruşunu kullandı. Göğsüyle yumuşattı Şükrü. Bir vuruş kaleye. Korner dedi hakem.
Adam al.
Köşe vuruşuyla oyun başlayacak. Ceza sahasının dışına. Orada eliyle kontrol etti hakem, pozisyona yakın. Serbest vuruşu verdi.
Bravo Okan, bravo.
Furkan abi, Furkan abi yap orada bak. Geldi.
Boz orada hadi uzun. Önünü kapat.
He.
Ben de.
Sakin, görelim, sakin.
Kaleye vurdu, top ağlara gidiyor, gol! Ufuk Tepegücü takımı 1-0 öne geçti. Kaleci kapattığı köşeden golü yiyor. Golü atan isim Okan. Furkan kaptırdı topu. Okan gidiyor. İbrahim. En geri oynadı.
Sakin görerek, sakin.
Berhun verdi pasını Efe.
Efe çekti. Efe vurdu. Avuta çıkıyor top. Kaleci uzaklaştırdı Berhun. Verdi pasını Efe. Tekrar Berhun oynadı. Berhun vuracak. Bir şut kaleci çıkartıyor. Tekrar Efe topla buluştu. Atak devam edecek. Ufuk Tepegücü atağını izliyoruz. Bir orta. Furkan yükseldi. Vuramadı kafayı. İbrahim'le oynadı. İbrahim Berhun'a döndü. Berhun pasını aktardı. Efe tek toplar. Efe sol tarafa oynadı. Fatih kontrol etti topu. Fatih çok güzel sıyrıldı rakibinden. Pasını aktardı Berhun. Sağ tarafta topla buluşan isim. O da en uç kısımda Efe ile buluşturdu topu. Okan. İbrahim. Efe. Kaleye vurdu. Savunmadan dönüyor top. Bekir'in vuruşu kaleci Abdülkadir.
Hiçbir şey yok. Devam, devam, devam.
Çok güzel pas kaleciyle karşı karşıya bir vuruş. Savunma karşılıyor orada.
Gel dokun. Gel. Vur için, vur için, vur için.
Bir kafa. Efe çok güzel sıyrıldı rakiplerinden. Topla birlikte çıktı. Kaleciyle karşı karşıya. Kaleci orada müdahale etti. Bekir uzaklaştırıyor.
Sakin abi.
Bir şut Fatih'ten kaleci çıkardı Kadir.
Hadi abi.
Pasını verdi. Bir şut avuta çıkıyor top Efe.
Sen girsene içeriye. Güzel. Rahatına bakıyorum Bekir.
Rahatsın. 3 kişi. 4 kişi uzakta. Okan sıyrıldı Şükrü'den. Pasını verdi. Fatih kontrol etti. Golü yapar mı? Vurdu Şükrü'den. Döndü top. Fatih verdi pasını. Sağ tarafa oynadı Efe. Okan. Bir şut avuta çıkıyor top.
Yok mu hocam? Yönden geliyor.
Şükür teksin, yaparsın sen.
Hakem işaretini verdi. 2-1. Ufuk Tepegücü üstünlüğüyle devam ediyor karşılaşma. Kontratak şansı. Efe vurdu. Kadir'den seken top. Furkan boş kaleye. Topu ağlara gönderiyor. 3-1 oldu durum. Furkan topu ağlara gönderdi. Durumu 3-1'e getirdi. Kaleci Kadir'de kalıyor top. Kadir uzun oynadı. Bir vuruş Furkan'dan, Şükrü Topçu çizgi üzerinde çıkartıyor. Bekir ceza sahasının içine doldurdu. Erkan vuracak mı? Abdülkadir kaleci orada bırakmadı. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çalıyor. Ufuk Tepegücü 3. Can Dostlar takımı 1. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. İkinci yarı için her şey hazır. Hakem oyunculardan işaretini aldı ve zorlu son 25 dakikanın düdüğünü çaldı. Ufuk Tepegücü 3. Can Dostlar takımı 1. Efe sağ taraftan topla buluştu. Rakibini geçti. İçeriye bir orta. Şükrü'ye çarpan top. Video yardımcı hakem sistemiyle pozisyon kontrol edildikten sonra tekrar hakem atışıyla oyuna dönüyoruz sevgili izleyiciler. Tekrar başladık oyuna. İbrahim sol tarafta topla buluştu. İbrahim pasını aktardı Fatih. Sağ taraftan Efe bindirme yapan isim. Süratli bir şekilde çıktı. Fatih verdi pasını. İçeriye doldurdu Furkan orada. Ufak bir temasla da bulunsa topu ağlara gönderemedi. Yeterli olmadı bu temas. Atak devam edecek Fatih. Kadir kalesine dikkatli Fatih. Bekir karşılıyor onu. Efe içeriye doldurdu. Savunma karşılıyor bölgede. Berhun vuracak. Berhun vurdu. Kaleci Kadir. Fatih aldı topu orada. Verdi pasını. Okan savunma karşılıyor. Bir orta.
Furkan abi. Furkan abi git git git.
Çok hızlı oğlum.
Onun için yaptım abi.
Taner sıyrıldı, verdi pasını. Fatih. Fatih sıyrıldı rakiplerinden, bir vuruş. Kaleci Kadir golü izin vermedi. Köşe vuruşuyla oyun tekrar başlayacak. Bir vuruş kaleci Kadir. Okan'ın vuruşunu kaleci Kadir kurtardı, korner. İki güzel hareket. Bir vuruş, topu ağlara gitti. Erkan attı golü.
Başka bir tane daha var.
Erkan ikinci golünü atıyor bugün. Takımının ve kendisinin ikinci golü.
Hop aldı aldı aldı.
Geldi. Kadir bir kafanı kaldır Kadir.
Fatih bir daha. Topu ağlara gönderiyor Okan. Fatih'in güzel pasında Okan'a sadece boş kaleye ağlara göndermek kalıyor topu. 4-2 oldu durum.
Kadir bakmıyor ki, ancak orada konuşuyor.
Aferin. Aferin. Bomboş. Bak Efe orta Efe. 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 Efe Fatih var. Fatih. Gel. Bas bas Bekir.
Fatih bu sefer topu ağlara gönderiyor. Golü hazırlayan isim Okan. Fatih Okan uyumu gözlerden kaçmıyor sevgili izleyiciler. 5-2 oldu durum. Orada bir anlaşmazlık ama İbrahim desteği geldi. Furkan'a bıraktı. Kadir aldı topu orada.
Fatih.
Sakin, sakin.
Bir vuruş Efe'den avuta çıkıyor top. İyi gerildi ama isabetli olmadı şutu. Uzun bir top. Bir kafa Taner'den. Taner çok müsait pozisyonda topu ağlara gönderemedi. Çizgiye kadar indi. Verdi pasını. Kaleci Kadir. Hemen başlattı oyunu. Erkan, Şükrü Topçu. Çok güzel düşündü Erkan. Erkan vuracak. Erkan vurdu, gol oldu. Erkan. Gollerine devam ediyor. 5-4 oldu durum. Şükrü'den akıl dolu bir pas. Erkan topu ağlara gönderiyor.
Efe'nin vuruşunu kaleci Kadir Keskin çok güzel uzanarak kornere çeldi. Köşe vuruşuyla oyun tekrar başlayacak. Fatih. Fatih verdi pasını. Berhun. O da oynadı Fatih ile. Sol tarafta Okan topla buluştu. Verdi pasını Furkan, kaleciyle karşı karşıya. Furkan vurdu. İki güzel hareket. Kadir izin vermedi gole.
Hoca. Allah Allah. Kim abi?
Şimdi bakacağım. Pozisyon golle sonuçlandığı için video yardımcı hakem sistemi devreye girdi ve gol iptal edildi. Serbest vuruşla oyun tekrar başlayacak.
Hocam bir saniye. Bunda da yemek istemiyorum. Bir adım sağ. Bir adım sağ. Hafiften sağ. Tamam. Kapat. Aranızı kapat. Ayaklarınızı açın.
Arkasındayım bana.
Bir şut kaleci Abdülkadir çıkardı. Taner vurdu, kaleci Abdülkadir. Erkan. Furkan Köse topu aldı. Furkan sıyrıldı. Furkan'a yapılan müdahale faul. Efe kullanacak korneri. Serbest vuruşu düzeltiyorum. Efe vurdu, kaleci Emre. Kadirci Kadir. İyice isimleri karıştırdım sevgili izleyiciler. Bekir kendi kalesine gönderiyor topu.
6-4 oldu durum.
Geldi.
Bekir orada kalecisine kadar döndü. Furkan'a müdahalesi faul. Furkan biraz orada dikkatsiz bir şekilde hareket etti. Hakem pozisyona yakın. Serbest vuruşta oyun tekrar başlayacak.
Abi direkt başla. Kaleye şişti, direkt kaleye vur. Vur.
Kaleci Abdülkadir iki eliyle topu parmaklarının ucuyla kornere çeldi. Yerden bir orta öndüre doğru bir vuruş. Avuta çıkıyor top. Fatih Okan'a bıraktı. Okan yerde penaltı. Okan orada yerde faul yapan isim Bekir, penaltı. Kaleci var istemiyorum diyor. Artık varlık bir durum kalmadı zaten. Pozisyon çok açık bir şekilde penaltı. Kadir de kalesinde yerini aldı. Kaleci Abdülkadir topun başında. Hakem işaretini verdi. Abdülkadir geliyor. Abdülkadir topu ağlara gidiyor. Gol! 7-4 oldu. 7. golü kaleci Abdülkadir atıyor.
Kaleci benden çok gol attı.
Hakem tekrar işaretini verdi. Oyun başladı. Savunmada hatalı bir pas. Efe. Efe vurdu. Kaleci Kadir çok güzel çıkartıyor.
Ne gidiyor lan?
Kadir hemen uzun oynadı.
Efe ortadan.
Çok güzel sıyrıldı Okan. Kaleci.
Hadi. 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 Ya bu niye faul ya?
Ekip. Hakem işaretini ver Taner. Kaptı topu. 7-4 üstünlüğü var Ufuk Tepegücü takımının. Şükrü Topçu. Şükrü'den hatalı bir pas.
Fatih rahatsın.
Fatih orta alanda topu kontrol etti. Topla birlikte rakip yer alana kadar geçti. Bekir'den sıyrıldı. Topu ağlara gidiyor, gol. Fatih bu sefer topu ağlara gönderdi. Boş kaleye sadece dokunmak kalıyor. Üzerinden atladı topun Fatih. Golün ismi Okan. Çok güzel bir atak organizasyonu. Okan Fatih uyumu. Maçta artık son 4 dakika. Fatih.
Fatih. Gördüm oğlum bak.
Fatih verdi pasını, bir şut, avuta çıkıyor top. Özür diliyorum sevgili izleyiciler, hatalı telaffuz ettiğim için. Kadir kurtardı. Hemen başlattı oyunu. Erkan bomboş pozisyonda, hızlı olursa golü yapabilir Erkan. İyi kontrol edemedi topu.
Terse terse. Tersi gör.
Fatih verdi pasını. Bir vuruş. Top ağlara gidiyor, gol. İyi ver kaç denemesi. Golle sonuçlanıyor Okan.
Şükrü Yavşan'ı gördüm valla seni.
Maçta artık son bir dakika sevgili izleyiciler. Hakem her an maçı bitirebilir. Bekir uzun oynadı. Şükrü. Şükrü verdi pasını. İçeriye doldurdu. Hakem bir dakika, son bir dakika dedi. İlave süreyi gösterdi. Bir vuruş. Avuta çıkıyor top. Düzeltiyorum sevgili izleyiciler. Taner kontrol etti. Fatih. Fatih. Bir vuruş, kaleci çıkardı. Bir şut daha, eliyle müdahale etti orada. Hakem penaltı noktasına gidiyor. Ve kırmızı kart çıktı son saniye. Bekir gülüyor bu pozisyona. Bu sefer İbrahim topun başında. İbrahim geldi. İbrahim topu ağlara gidiyor, gol. Ve hakem zorla 50 dakikanın son düdüğünü çalıyor. Ufuktepe Gücü takımı bugün galibiyetle ayrılıyor sahadan. Bir sonraki karşılaşmada görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın sevgili izleyiciler.